Herkese merhaba. Bugün Nasiol markasının yağmur kaydırıcı spreyini deneyeceğim. Az önce arabayı temizledim. Camlarını olabildiğince güzel sildim. Ufak bir iki iz var ama çok etkilemeyecektir. Şimdi bunu uygulayacağım. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Deneme amaçlı aracın kelebek camlarından bir kısmını boş bırakacağım. Oraya hiç uygulamayacağım. Yağmur yağdığında videoyu aldığımızda kıyaslama amaçlı orası kalacak. Orayı daha sonra uygulayacağım. Şimdi bunu uygulayalım bakalım. Zaten basit bir işlem. Sıkıyorsunuz arkadaşlar yüzeye. Ardından ürünle beraber gelen bezle kuruluyorsunuz hızlı bir şekilde. Ürünün açıklamasında söylendiği sildikten sonra güneşe doğrudan maruz kalmaması, suya maruz kalmaması. Yaklaşık 24 saatlik bir kür süresi var. Yani 24 saat boyunca dinlenmesi gerekiyor. Dediğim gibi yağmura ve doğrudan güneşe maruz kalmaması gerekiyor. Ama 24 saat beklemeyip yapanlar da var. Burada üreticinin söylediği şey aslında 24 saat yaparsanız maksimum performans alacağınız şeklinde. Yani benim de doğrudan güneşe maruz kalmaması pek mümkün görünmüyor ama bir saat kadar gölgede bekleyeceğim uyguladıktan sonra. Olduğu kadar diyelim. Görmüş oluruz. Şimdi uygulamaya geçeceğim. Onun shorts'u da ayrıca geliyor.